Cihan Bey.
Buradayım.
Ablanız geldi. Avukat da aşağıda. Babanızın vasiyeti açıklanacakmış. Gülfem Hanım katılmak ister mi diye sordu.
O buraya gelmiyor mu?
Kim?
Ablam.
Bilmem. Bana bir şey söylemedi. Siz katılacak mısınız?
Hayır. Hayır istemiyorum.
Peki siz bilirsiniz.
Son olarak da köşk dahil tüm taşınmazlar Levent'teki hastanede Gülfem Hanım ve Cihan Bey'in üzerine eşit paylaşımda geçiyor.
Evet, bitti sanırım. Vasiyetnamede bir sürpriz olmadığına göre izninizle.
Aslında bir şey var. Babanız ölümünden sonra bu köşkte yaşamanızı istemiş. Bunu hem şahsıma sözlü olarak hem de vasiyetini yazılı olarak dikte ettirdi.
Merhabalar. Kusura bakmayın biraz geciktim.
Hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk.
Babanızın vasiyetinde Ömer Bey'in de adı geçiyor. Ömer Bey, sizi buraya çağırma sebebim Enver Bey'in vasiyetinin hastaneyle ilgili olan kısmı.
Biliyorum. Enver Bey yıllar önce benim ona vermiş olduğum bir sözü tutmamı istiyor. Burada kalıp hastaneye başhekim olmam.
Abla, salona bir şey gidecekse sen zahmet etme. Ben onu da getirir getiririm ama. Makine bitmek üzere zaten.
<laughs> Gülfem Hanım göresin geldi galiba.
Ne yapayım? Yani böyle gidip gelecek de buraya taşınmayacak, bu belli.
Vah, vah, vah. Ah Gülru. Derdimiz çok büyük değil mi ablacığım?
Ya.
Çok güzelmiş bu.
Kim yaptı?
Ablam.
Ablam.
Orhan Bey, gelişmelerden beni de haberdar ederseniz sevinirim.
Elbette Ayla Hanım.
Ben Cihan'a bakıyorum.
Tamam, ben de çıkacağım zaten. Orhan Bey'in arabası hazır mı?
Hazır, kapının önünde.
İyi günler Orhan Bey.
İyi günler.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Buyurun.
Sen ne yapacaksın?
Önce bir otele uğrarım. Oradan da bir hastaneye geçeyim. Bakayım bir durumlar nasıl. Sen?
Bir işim var.
Ay yine bu adam ya.
Bırakayım seni istersen.
Ay yok. Ya senin bu adamla ne alıp veremediğin var? Artık ne şakıdıysan. Kız, yoksa kirli çamaşırlarını ortaya dökecek diye mi korkuyorsun?
Ya. Çok sinir bir adam.
Ay.
Ne oldu?
Tekmeliyor.
Ha gördüm. Dur. Ay hissettim. Abla. Ya.
Ay oğlum.
Ne oluyor ya? Cihan ya.
Koş. Yavaş.
Ya istemiyorum ana! İstemiyorum! Ya istemiyorum onu, istemiyorum, anlamıyorum. Ya gitsin! Gitsin buradan! İstemiyorum, istemiyorum! Ama gitsin, anlamıyorum, gitsin! Ya istemiyorum ne olur! Ya istemiyorum! Gitsin! Gitsin! Yavrum! İstemiyorum! İstemiyorum!
Cihan! Cihan. Ne oldu? Konuşmaya geldim seninle. Kime kızdın? Kimi istemiyorsun?
O gitsin. Babamı sevmeyen kimse yanıma gelmesin.
Ablam mı sevmiyor babanı Cihan? Ona mı kızdın yine? Ben de sana kızacağım artık. Ablan...
Ya gitsin istiyorum, gitsin istiyorum, gitsin. Gitsin istiyorum, buraya gelsin istemiyorum Gülru.
Cihan.
Gelmesin, babamı sevmeyen kimse gelmesin.
Cihan, Cihan. Dün kızmadın ablana. Bugün kızdın. Ablan geldi diye değil. Bugün senin yanına gelmedi diye kızgınsın.
Yüzünü görmek istemiyorum Gülru.
Yüzünü görmek istemiyorsun. Çünkü seninle konuştuğu zaman gözlerine bakmıyor diye mutsuzsun. Gitsin diyorsun. Çünkü gelmeyeceğinden korkuyorsun. Ablan gitti ama geri gelecek.
Oo Ömer.
Serdar Hocam, nasılsınız?
Teşekkürler.
Ya gelir gelmez böyle ayağımın tozuyla sizi burada görmek ne güzel oldu.
Döneceğini duymuştum ama pek inanmamıştım. Ama görüyorum ki gerçekten dönmüşsün. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Ya biraz plansız, ani oldu ama artık buradayım.
Bizim gibilere de böylesi yakışır zaten. Biz ince düşünürüz, hızlı hareket ederiz. Çok doğru karar verdin ya. Ben 30 sene sonra Türkiye'ye döndüm, bak hiçbir zaman pişman olmadım.
Baksana. Bir tarafta Serdar Eren, bir tarafta Ömer Hekimoğlu. Rüya gibi vallahi.
Ömer Hekimoğlu buymuş ha.
Başhekim olmuş hastaneye, öyle diyorlar.
Öyle mi?
Hocam, böyle aynı topraklarda, aynı hastanede sizinle görev yapmak benim için bir onurdur.
Estağfurullah. Ben ayda bir iki kere burada ameliyat yapıyor olacağım. Seni de izleyeceğim. Gözüm üzerinde.
Tamamdır hocam. Arayı açmayalım. Görüşürüz.